Evet arkadaşlar, İkv kanalından selam ve sevgilerle. Bu sefer de GBZ'ye geldik. GBZ'ye grup toplamışlar. Arkadaşlar grup toplayıp beni çağırdılar. Sağ olsunlar. İyi ettiler. Bu arada bir de Agnes arkadaşımız GBZ'ye dayak atıyor. Yakından. Yakın dövüş yapıyor GBZ'ye. Sağ olsun. Kaçırmamak için GBZ'yi yakın dövüş yapıyor. Uzaktan vurmayı tercih etmiyor. Ben de meditasyon, konsantrasyon açıyorum kritik vurduktan sonra. Ay yine öldüm ya. Ya iki şifa var normalde, biliyor musunuz? İki şifa var. Sözde. Yine bakamıyorlar ya. Neyse fiyatını sordu Y2'nin. Cevap vereyim ona. Ama Y2 11 T'den alacakmış. 11 T'den nereden bulur ya Y2? Ben niye satayım ki 11 T'ye kimse satmıyorsa? Ben satsam satsam 20 T'ye satarım. Zaten çok uzun zamandır beri kar edemedim. Kar edebilsem de bakaya itemleri alabilsem. Evet arkadaşlar, grup biraz dişli çıktı. Sağ olsun arkadaşlar. Hem full geldik hem de full üstüne full galiba. GBZ'yi öldürmek tam 3 dakika falan. Ara GBZ'yi, otoparktaki GBZ'yi öldürmeye çalışıyoruz şimdi de arkadaşlar. Arkadaşlarla beraber aynı gruptayız hala. Bir çıkıyorlar bir giriyorlar gruba. Yalnız GBZ öldürürken çıkmıyorlar. Buna şükür. Güzel de kesiyoruz. Yani bütün GBZ'lere toplam kaç dakikada, 7,5-8 dakikada falan kestik. Bu ikinci turumuz arkadaşlar. Arkadaşlarla sağ olsun bizleri satmadılar, kırmadılar. Bana Halley asa <coughs> pardon transformatör ayakkabı düşürmek için uğraşıyoruz.
Yani GBZ serisi iptal olacak. Arkada kalacak. Şey yaparsak ferromanyetik <coughs> ayakkabı düşüyorsa.
Canı 2 şu anda. GBZ'nin ölmek üzere. Yalnız 2 turdur bana poşet atmıyor GBZ. Şu anda 60, evet 60 ve bakıyoruz. Ne? Ay ya. Am.